Efendim iyi akşamlar. Fox hafta sonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bu akşam etiketimiz çok mu zor? Öğrencilerin barınma sorununu izleyeceksiniz. Bu somut gerçeğe devletin acilen el atarak çözmesi çok mu zor? Aktaracağız. Salgın yüzünden daha 3. haftada kış gelmeden karantinaya alınarak eğitime ara vermek zorunda kalan okulları. Uzmanlar yapılacakları bir bir anlatıyor. Çok mu zor bilim insanlarını dikkate almak? Emekli olunca çoğu çalışanın geliri bir anda açlık sınırının altına düşüyor. Çok mu zor bu devlet için emeklisini insanca yaşatabilmek? Sizler de görüşlerinizi paylaşabilirsiniz diyelim ve önümüzdeki hafta yapılacak Erdoğan-Putin zirvesinin ayrıntılarıyla başlayalım bültene. Birleşmiş Milletler toplantısı için gittiği Amerika'da Biden'la görüşemeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya lideri Putin'le çarşamba günü yapacağı görüşmeye çevrildi gözler. Erdoğan o görüşme öncesi Amerikan televizyonuna verdiği mülakatta ikinci S-400 paketini de Türkiye'nin alacağını açıkladı. Hem S-400 açıklamaları hem de Putin'le yapacağı zirve muhalefetin gündemi.
So it sounds like you still intend to buy another round of these S-400, of these Russian missile systems.
Ne demek? Tabii ki evet.
Milletin önüne çıkın. Ben S-400'ün birinci paketini aldım, şuralara yerleştirdim de kimse sana bir soru sormasın. Sırf Amerika'yı, Birleşik Devletleri'ni tatmin etmek için depoda bekliyorsa sizin ikinci S-400 paketi için Rusya masaya oturmanız vazife ihmaldir ve bunun sorusunu sorarız biz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan CBS televizyonuna verdiği mülakatta ikinci S-400 paketinin de alınacağını açıklaması sonrası muhalefetten tepkiler arka arkaya geldi.
S-400'lere de para ödediniz. 2,5 milyar dolar para ödediniz. Ne yapıyor S-400'ler? Çalıştırabildiniz mi? Bir de yeni S-400'ler alacaklarmış. Siz önce eskilerini çalıştırın da sonra yenilerini alın.
Şu anda 84 milyon nüfusu olan bir ülke Türkiye, kendi savunma noktasındaki bütün kararlılığını ortaya koyacaktır.
We are a country with 84 million inhabitants, and we are very resolute in terms of our defense systems and the
Bu kararına da kimse müdahale edemez.
Türkiye istediği ülkeden istediği silahı alma hakkına sahiptir. Bunda şek ve şüphe yok. Eğer milyarlarca dolar ödenecekse S-400'lerin birinci paketi nerede Sayın Erdoğan?
İnşallah Nisan 2020'de son noktayı koyuyoruz.
Erdoğan, Rusya'dan alınan hava savunma sistemi S-400'lerin Nisan 2020'de faaliyete geçeceğini söylemişti. Ama henüz sistem kullanılmıyor. İlk sistem devreye sokulmadan ikinci S-400 paketinin alınacak olmasını eski Başbakan Ahmet Davutoğlu Washington'da gergin ilişkilere bağlıyor.
Sayın Biden'la görüşemedim diye Sayın Putin'le görüşebilmek için S-400 dosyasını tekrar açıyorsanız böyle diplomasi olmaz.
Şu ana kadar Amerika'daki liderlerin hiçbiriyle böyle bir konum yaşamadım.
Ama şu anda maalesef böyle bir durumdayız.
Biden'la ilişkisi iyi değilmiş. Biden'la o görüşmeyi gerçekleştirmek için 24 Nisan'da soykırım açıklamasına karşı sessiz kaldı. Buna ne derim ben biliyorsun? Onursuz sessizlik derim. Amerika ile ilişkileri iyi tutmaya çalışırsınız ama onurumuzu asla çiğnetemezsiniz.
Muhalefetin sert dış politika eleştirilerinin gölgesinde Cumhurbaşkanı Amerika ile ilişkilerin iyi gitmediğinin altını çizerken gözler Putin'le 29 Eylül'de yapacağı görüşmede. Erdoğan Putin'le baş başa görüşeceğini, üçüncü kişilerin olmayacağını söylemişti.
Benim Sayın Putin'den beklentilerim çok daha farklı.
Bakanların yetkililerin var, onlara güvenmiyor musun? Heyetler arası görüşme yapılır. Özel görüşmede ne söylenmişse heyetlere birlikte söylemek için şahsi ilişkileri haline getirmiş.
Suriye'de rejim maalesef ülkemizin güneyinde adeta bir tehdit oluşturuyor. Sayın Putin'den, Rusya'dan bir dayanışmamızın gereği olarak farklı yaklaşımlar bekliyorum.
Сейчас у всех на слуху.
İdlib'de Rusya Devlet Başkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı arasında özel bir anlaşma var ve Türk muhataplarımız normal muhalifleri teröristlerden ayırma sorumluluğunu üstlendi.
Мы исходим из того, исходили с самого начала, что произошедшее является реальностью. К сожалению, поспешный уход, назовем это так, войск Соединенных Штатов.
Bunun uzun süre önce yapılması gerekiyordu ama olmadı. Biraz yavaş ilerliyor.
Erdoğan-Putin zirvesi öncesi Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklamaları. İki liderin görüşmesinde ana başlığın saldırıların arttığı İdlib olacağını söyleyen Lavrov, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasında özel bir anlaşma var dedi. Ankara'nın bu anlaşmaya uymadığını söyledi.